Doğada kendiliğinden yetişen karamuk bitkisi vücutta antikor ürettiği için birçok derde deva oluyor. Kadın tuzluğu da denilen bu bitkinin ilk keşfedildiğinde soğuk algınlığı için kullanıldığı biliniyor. Bitkinin genelde meyvesi ve kökü kullanılsa da dikeni ve yaprağı da şifa kaynağı olduğu düşünülüyor. Karamuk bitkisinin iltihap başta olmak üzere şeker hastalığı, tansiyon düşürücü, kalbi koruma, bağışıklık kazandırma gibi pek çok faydasının olduğu da biliniyor. Sivas'ta Çarşıbaşı Mahallesi'nde baba mesleğini devam ettiren ve 30 yıldır aktarlık yapan Emin Şarkışla bir karamuk ağacının toplanmasının 7-8 saat sürdüğünü belirtti.
Kendi bir meyve olduğu için bu bizim eldivenlerle çok da zahmetlidir. Bir ağacın toplanması 7-8 saat sürer. O meyveler toplandıktan sonra yaş şekilde veya kuru şekilde satılır. Bunu kullanan vatandaşlarımız hoşaf şeklinde bir vişne hoşafı gibi, bir üzüm hoşafı gibi hoşaf şeklinde kaynatıp içerler. Artı özel tatlılarda kullanırlar. Çok maya hoş, ekşimsi bir tadı vardır. Artı da lezzetlidir. Tatlı bir ekşiliği vardır bunun. Özellikle Ruslar bunu çok kullanır. Bu Antalya bölgesine falan biz genellikle gönderiyoruz. Oradaki aktar arkadaşlarımız, baharatçı arkadaşlarımız kadın tuzluğunu, karamuhu bizden istiyorlar sürekli. Rus vatandaşlar orada pirinç pilavına kullandıklar. Hani biz burada kuş üzümünü kullanırız ya, onlar da genellikle karamuhu kullanıyorlar. Bizim buradan gelen müşterimiz ağırlıklı şeker hastalığı için alırlar. Tansiyon düşürücü olarak alırlar. Son günlerde de yine kandaki al yuvarlara iyi geldiği için karamuhu özellikle lösemi hastaları falan da alıyor. İdrar yolu iltihabında falan da çok kullanılanlar var. Sivas soğuk bir memleket olduğu için iltihap olayı özellikle bayan müşterilerimizde çok oluyor. Karamuh meyvesini alıp güzelce kaynatıp içiyorlar. Ha, meyve çok bulunan bir şey olmuyor. Yani belli bir miktarda çıkıyor. Meyve tüketilmi, meyve bittikten sonra da bizden ağırlıklı kök olarak alıyorlar. En azından bir karamuğu kullanabilirler. Bir propolisi, bir arı sütünü, bir poleni. Bu tarz şeyleri kullanırlarsa bağışıklığın kuvvetleneceği muhtemelen kesin, yani kanıtlanmış şeyler tıbbi olarak da. Karamuhun ayrıyetten bir de kök kısmı kullanılıyor. Bu kök kısmını da bundan ne diyeyim 100 sene 200 sene önce Sivas'ta özellikle halı kilim boyamalarında bizim burada işte Üniversitede okuyan öğrenciler iplik boyamasında, kilim boyamasında bu karamuğun kökünü bizden alıyorlar. Çok güzel tatlı bir sarı rengi oluyor. Artı yine karamuk kökü kaynatılarak hem parazit dökmede hem de şeker hastalığında kullanılıyor. Yani kilo işi 60 lira. O da bayağı bir gider yani. Yani o bir kiloyla yaklaşık bir 15 litre suda hoşaf yapabilirsin.